Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hikmet ve ders. Sene 1980'li yıllar. Kafile görevlileri hep bir arada oturuyoruz. Kafile başkanı, otobüslerden sorumlu her bir arkadaş. Hangi hacca niyet edeceğimizi müzakere ediyoruz. Zira üç hac çeşidi var. Haccı ifrat, haccı temettü, haccı kıran. Haccı ifratta sadece hac ibadeti yapılır. Umre ibadeti yapılmaz. Haccı temettüde önce umre, sonra hac ibadeti yapılır. Ayrı ayrı ihrama girilir. Haccı kıranda ise bunda da önce umre, sonra hac ibadeti yapılır. Fakat aynı ihramla, aynı ihramda yapılır. İhramda uzun kalınır. İfrat haccında da ihramda uzun kalınır. Bundan dolayı hacı efendilere temettü haccını tavsiye ederiz. Bu haccı yapmak daha kolaydır. Bu mevzuyu konuşurken bir arkadaşımız, ben bu sene ifrat haccı yapacağım dedi. Niye dedik? Geçen sene hacca geldim, temettü haccı yaptım, kurbanımı da kestim. Bu sene kurban kesmeyeceğim dedi. Çünkü ifrat haccında kurban yoktur. Sebebi de sadece hac yapıp umre yapılmadığından dolayıdır. Diğer iki haçta hem umre ardından da hac yapıldığından iki ibadeti bir arada yaptığından dolayı kişi şükrane olarak kurban keser. Buradaki kestiğimiz kurban değildir. Seferi olduğumuzdan zaten kurban gerekmez. Bu arkadaş da kurban parasını artıracağım diye ifrat haccına niyet etti.
Haccımızı Mekke-i Mükerreme'de yaptık. Medine-i Münevvere'ye, nurlu şehre geldik. Hac ibadeti tamamen Mekke-i Mükerreme'de yapılır. Bir gün odada yine görevli arkadaşlarla oturuyoruz. Para artıracak arkadaş çıka geldi. Hani kurban kesmeyip para artıracaktı ya, işte o arkadaş. Yani din görevlisi olan arkadaşımız. Selamdan sonra dedi ki, çarşıdan geliyorum, para kaybettim, paramı çaldırdım. Kaç lira? Tam bir kurban parası, 300 riyal. Geçmiş olsun falan dedik. Teselli ettik. Üzüntülü bir şekilde odadan çıktı. Kafile başkanı Çankırı müftüsü dedi ki, arkadaşlar bu arkadaşımızı Allah seviyor. Allah sevdiği kulu hemen böyle ikaz eder. Aklını başına alsın, bir daha böyle yapmasın diye dedi. Çünkü bu güzel arkadaş hakikaten güzel, gayretli, samimi bir arkadaştı. Kurbanı Rabbimizden esirgemişti. Rabbimiz de o kurban parasını böylece bu arkadaştan almıştı. Siz siz olun, Allah'ın verdiğini Allah'tan esirgemeyin. Allah'ın verdiğini yine Allah'ın kullarına verin. Allah yolunda sarf edin. Çünkü veren O, alan O, yaratan O, yaşatan O, yöneten O Celle Celaluhu. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.